Cenab-ı Hak bakın amele taalluk eden günahları affedebilir. Amelde eksikliğin var. Tövbeyi nasuh edersin, Allah'a dönersin. Allah gafurur rahimdir. Allah affeder mi? Eder. Kur'an'da bir ayet var değil mi? Ayette Cenab-ı Hak camiyen buyuruyor. Allah dilerse la taknadu min rahmetullah demiyor mu?
Evet.
Allah dilerse bütün günahları affedebilir. Ama Allah itikata medar günahları affetmiyor. Amele medar günahları affeder, ediyor. Ama itikata medar günahları affetmiyor. Tek bir Allah'ın vahdaniyeti bitti. Kur'an'da ayet var. Kim İsa Allah'ın oğlu derse kafir oldu. Ayet. Kim melekleri inkar ederse kafir oldu. Kim peygamberleri inkar ederse kafir oldu. Kim ahiretin dirilişini inkar ederse kafir oldu. Kim kaderi inkar ederse kafir oldu. Bak, her şey Allah'ın planı ve programı. İtikatla ilgili günahları Allah affetmiyor. Ama amele medar günahları Allah dilerse affeder. Tövbe edersin, istiğfar edersin. Tövbe-i nasuh ile Allah'a yönelirsin, Allah affedebilir. Ama imanla, İslam'la ilgili temel hakaiki, temel direkleri, o külli kolonları inkar etmenin karşılığı ebedi bir cehennemdir.